Sizlerle Brawl Stars çekiyorum. Ve şu anda oynuyorum. Evde hoca olursanız o basit oyunda benim yanımda değil. Başlayalım. Sevdiğim zor bir top oyununa dedim. Bakalım birinci olacak mıyız? Hmm. Arkadaşlar bu oyundan yirmi bin elli yüz otuz latteli bin latteli ise yapıştırın beni. Beni dövmek isteyenler hadi de teşekkür ederim beni şey, bana takip edenlere, takipçileyim. Beni takip ettiğiniz için size teşekkür ederim. Bol bol like atın, tamam çocuğum. Ee, arkadaşlar unutmayın, koronavirüsünden kimse evden çıkamıyor. Herkes biliyor. Ee, bunu da biliyoruz. Ee, um, ben efsaneyim. Arkadaşlar efsanelerim var benim. Leon zannetmeyin, Mister P yok. Arkadaşlar oyuna yeni bir saatte geldi biliyorsunuz. Ee, bilmeyen arkadaşlarıma söylüyorum. Bu oyun ücretsiz dedim. Bir daha söylüyorum çünkü bazı arkadaşlarım benim videoya şey değil ya. Ee, söylüyorum, onlar da bana abone olsun. Çünkü çok rahat atıyor bazenleri. Arkadaşlar size sayende yirmi yirmiye çıktık. Ee, yirmi biraz daha rahat atın. doksan dokuz oluyor. Ee, biraz daha atarsanız bin olacağız. Hadi bakalım atın videoyu. Bu arada e, e, Enes Hoca olursanız Derne'nin oldu. Ede Derne'nin teri oldu. E, bu arada demirlerimizi kırıyoruz değil mi arkadaşlar? Yüzde beş. Canımı gördüğünüz yüzde beş. Son anda tutmuş oldum. Ve şu anda son yapıyorum. Arkadaşlar satın. Size demedim.
Peki benim çocuklarım gel gel diyorum.
Ya bebeğim parmağı acıyor. Nasıl deliyim?
Üzüldüm ben.
Hadi. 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 Allah seni vermesin. Ya şu kediyi bırakacağım ama. Hadi ben. Bana çarptı. Yes yes.
Ee, arkadaşlar bu arada şöyle karakterlerimi şöyle göstereyim. Merkezi efsane çıktı. Bu da yeni e, mister P seven. Bu da yine efsane arkadaşlar. Bunu asla çıkartan olmadı. Ben hiç görmedim. Ee, bu yıldız e, bu maçı kazandık. Hadi bakalım. Hmm, e, sizden bol bol like bekliyorum. Yapıştırın dedim be. Bu arada e, bazı arkadaşlarımız e, kanalıma abone olmuyor. E, onlar da çok teşekkür ediyorum. Beni izlediniz mi izlemediniz mi? Bu videoyu atacağım bakalım beğenen ne olacak mı? Tek başıma çekiyorum. E, Ece arkadaşınız biz küstü. Şaka yaptım arkadaşlar sadece. Ece size neden küstün? Ece sizi çok seviyor. Sonra sesini asla çıkartmaz. Olamaz bu oyunda. Bu video biraz kısa olabilir. Anladığınız diye. Allah. Of.
Eczaneye kullanmıyor musun ilacı?
Tek başıma çektiğime pişman oldum.
Dünya para da oldu ilaçlar.
Çok kısa diyorum şu an.
Muhakkak.
Arkadaşım uyumuş. Arkadaş sen diyorsun ki yanında. Ay ay atım olacak.
Olur mu?
Allah seni.
Hani şey niye kalmasın?
Hmm.
Annem diyor ki teramisin de olabilir diyor. Baba. Yani.
Allah seni vermesin. Arkadaşlar özür dilerim.
Evet. Neyse işte. Bırak boş ver sinirlenme. Ne?
Arkadaşlar öldük.
Ha, doğru. Boş ver sen. Hayır, şimdi normal bir hayat şartı olsa e, Damla e, Allah korusun hani artık hastaneye tedavini yapsın ama şimdi böyle bir durum yok ki.
Şimdi ne diyelim tekrar.
Bir de şimdi bu, bu sebepten dolayı aman Allah korusun
Bu bölüm efsane bir bölüm.
böyle kendin buhar buhar banyosu yaptı. Dediğim gibi kahveni içerken şöyle gözüne doğru tut, buharı gelsin. Ee, işte yani yapılacak şeyler bunlar.
Ha, aynen. Şey in, in- internete de gir bak, orada da vardır bir şeyleri. Bulursun bir şeyler. Doğal şeyler olduğu zaman insan korkmuyor işte, çay koy, su koy, buhar ama bu boş ver, kullan.
Hasta çatadını.
Hadi geçmiş olsun. Haber verin gene nasıl oldun. Hadi öpüyorum hayatım. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi. Hadi. Ben hadi
Anne. Anne.
Ha.
Ama şöyle yapınca parmağım acıyor bak. Ne yapacağım ya?
Çok mu acıyor? Böyle elinizi falan kıvırdınız mı birbirinizin?
Anne.
Ha?
Ben en son e, topu ayırırken elimi suyunu elimin üzerine yaptım.
Hay Allah.
An Anne.
Acıttın tabii, geçecek, korkma. Hı.
Sessiz, sessiz video çekiyorum.
Ha tamam.
Anne.
Ha.
Burada Burada altta.
Nerede?